Recording.
Günaydın. Preveze'de otelin kahvaltısı varmış bir de. kırk dokuz liraya bir de açık büfe kahvaltı verdiler sağ olsunlar. Onu da ettik. Patras'ta kahvaltı yalan oldu böylelikle. Şimdi Preveze'den Patras'a geçmek için bir tünele gireceğiz. Preveze'nin altından, denizin altından geçeceğiz. Bakalım nasıl bir şey olacak. Orada bir deneyim olacak. Gene sanki biraz dolaştırıyor beni şey ama çünkü tekrar aynı yol ya da ileride yer altına mı gireceğiz bakalım. Tünel olarak buraya gösterdi. Ha, tünel sağda.
Recording.
Evet, şimdi tünele geldim. Şimdi tünele giriyoruz. bin altı yüz metre suyun altından gidecekmişiz. Preveze Körfezi'nin girişinde iki burnu birbirine yukarıdan değil denizin altından bağlamışlar. Ve galiba ücretsiz, o da enteresan ama bence herhalde çıkışta alacaklar parayı. Yani böyle bir yol yapıp ücretsiz yapmak çok akla hayale sığmıyor. Gerçi hani bu kadar büyük toprakta e, bu kadar az bir nüfusa inanılmaz yollar var yani. O otobanlar her tarafta, tamam belki otoban kalitesi çoğu yerde bizim ülkemizdeki kadar kaliteli değil ama İnanılmaz fazla var. Mesela dün e, Meteora'ya giderken ki ve ondan sonra Meteora'dan Preveze'ye gelirken hani hiç yoksa yüz tane tünelden geçtim. Çoğu böyle bir iki kilometrelik, üç kilometrelik tünellerdi. O sırada kamera bir arıza verdiği için çekemedim. Hani inanılacak şey değil yani. Türkiye'de hani en fazla böyle arka arkaya gelen tünelli yol, şu an açık olarak söyleyeyim, Adana yolu. Şimdi Mersin Alanya yoluna tüneller yapılıyor. Onun deniz kenarındaki yol muhteşem bir yoldur. Orayı tünellerle geçirecekler. Hani yol hızlansın diye. O da büyük bir yatırım. Ama yani yok. Adamlar bunları yıllar önce yapmışlar. Biz hala yapmaya çalışıyoruz. Ve lafım ona, onlar bizi kıskanıyor. Nasıl kıskanıyorlarsa onu da anlamıyorum yani. Evet, çıktık. Evet, tahmin ettiğim gibi ödeme bu taraftaymış. Para alıyorlar yani.
Recording.
Evet. Burası da Preveze'nin sahili. Buranın plajları meşhur. Ama ne yazık ki benim öyle bir vaktim yok. Yine muhteşem bir doğası var yani.
Recording. Recording.
Yine güzel bir yere geldik de tabii şu an görüntü gitti. Burası göl galiba. Yani böyle bir koy olabiliyor mu bilmiyorum da.
Karşıda bayağı büyük bir dağ var, görüyor musunuz bilmiyorum. Neresi acaba? Ya da ben oraya mı gidiyorum? Patras'ın arkası böyle dağlıktı da bu kadar büyük müydü? Tabii. Ters taraftan gelince fark ediliyor.
Recording.
Hafif bir yağmur yeme ihtimalimiz ne yazık ki var galiba. Dağın arkasına bakalım. Olabilir yani. Şuraya indirdiği kesin de. Hayırlısı.
Recording.
Evet, Patras Köprüsü'ne geldik. İleride. Bakalım bu sene üzerinden geçmek nasip olacak.
Recording.
Evet, köprünün muhteşemliği. Süper güzel bir köprü yani. Evet, Yunanistan otobanlarının tek sıkıntısı beş dakikada bir bir gişeye denk geliyorsunuz. Bir de burada da özel otobanlar var. Devletin olmayanlar. Yani devletin olmayanlar derken özel yapılmışlar. Oo, on dört yetmiş. on dokuz yirmi. Eyvah eyvah eyvah. Hadi bakalım. İnşallah kartımızın limiti yeter. Para vermekle uğraşmayalım. Şunun parayı da hazırlayalım da. Sıkıntı olursa para veririz. Kartımı yurt dışına kısıtlı sayıda açtığım için e, dolu veriyor hemen şeyi. Ha, kalimera. Ha, bizden iki euro aldı. Okay. İyi ya. Thank you, bye bye. Evet, on dokuz euro beklerken iki euro demek iyi oldu. Çok mutlu oldum. Yani on dokuz ödeyeceğiz diye. İşte motorun bir avantajı daha arkadaşlar. on yedi euronuz cebinizde kalıyor. Evet, şimdi bu güzelliğin tadını çıkaralım bakalım. Feribot iskelesi de varmış. Evet, on dokuz euro yerine. Evet, burada yine bir Cenevizlilerden kalma kale. Tamam, Boğaz kontrolü tabii. Sağlam rüzgar var bu arada. Gerçi sesi geliyordur size. Evet, Patras'ta şu sağ taraf. Şu taraf. Şimdi oraya doğru devam edeceğiz.
Recording.
Evet, şimdi Patra'ya doğru döndüm. Ve birazdan Patra'nın sahiline çıkacağım.
Demin yan yana on tane benzinci vardı. Yani Yunanistan'ın bütün benzincilerini yan yana yapmışlar. Ne mantıksa yani. Yolda benzinci bulamıyorsun. Burada on tane yan yana. Biraz ileride açayım ya. Montumu kilitledim. Kolundan zincir geçirdim. Ona da kaskımı kilitledim. Kaskın kamerasını çıkardım. Öndeki konsol çantamı da buradan sırt çantamı çıkarıp oraya sığdırmayı başardım. Şu an geleceğiz. Bu da Allah'a emanet. Sağlıcakla kalın. Buraya gelme sebeplerinden biri de şu mağazayı çok sevmiştim. Açıkçası o mağazaya tekrar girip bakmak istiyorum. Yani sadece bu mağazayı uğramak için. Sadece bu mağazaya uğramak için gelmiş olabilirim. Patras'ın sokakları böyle. Alabildiğine. İnsanlar yani Allah'ın her günü içiyorlar ya. Yani bunlar bir şey. Çay içiyorlar, kahve içiyorlar. Çay da içmiyorlar, sırf kahve içiyorlar. Patras'ın bütün sokakları bu şekilde yapılmış. İnsanlar rahat rahat alışveriş yapabilsinler diye. Her yerde mağazalar. Çok güzel. Ara sokaklarda kafeler. Çok güzel mağazaları var bunun. Buraya geldik bakalım. Biraz gezeceğim. Yerde oturur, şeyler içerim. Ondan sonra da yolumuza bakarız. Nereye gidiyoruz? Burada gezmek istediğim bir mağaza vardı. Esas ona gitmek istiyorum. Onu bulabilirsem. Tamam.
Recording.
Atıyorsun herhalde. Bir saattir kendi kendime konuşuyormuşum. Ee, şu an yola çıktım Atina'ya doğru. iki yüz kilometre kadar bir yol var önümde. Ee, direkt Atina'ya basacağım. Bir yerde durmayacağım, bir yere gitmeyeceğim. Şu an ikiye yirmi var. dörde on kala yirmi kala orada olacağımı gösteriyor. Ama muhtemelen daha önce olurum. Otobandan gideceğim dediğim gibi. Arka yolda vakit kaybetmek istemiyorum. Yol üzerinde güzel bir yer görürsem duracağım. Atina'ya geçince bir Apollon Tapınağı vardı ama hani orası böyle kıl kılına yetişeceği için gitmiyorum. Yol üzerinde bir yer görürsem duracağım. Çünkü geçen sefer liman içinde bir kaos yaşamıştık Emre'yle. Neredeyse gemiyi kaçırıyorduk. O yüzden bu sefer öyle son beş on dakikada gitmek istemiyorum. Bakalım.
Recording. Recording.
Evet, artık Atina'ya yaklaşıyorum. Fazla bir şey kalmadı.
Recording.
Evet, şu an Pire Limanı'na geldim.
Phone connected.
Buradan şimdi bu, bu feribotu bulmaya gideceğim. Nerede olduğu konusunda gene ki tabii ki hiçbir fikrim yok. Çünkü bilette yazan kapıda tabii ki değildi. Şimdi ben de dolayısıyla nerede olabilir diye bakınıyorum. Ha. Şu arkadan bir tane vardı. Şurada mı diye bakacağım. Şimdi geçen sefer Emre ile çünkü oraya gelmişti. Evet, orada. Samos Feribot. Yine saçma sapan bir yerde ve inatla yine kapısını yazmamışlar. Şimdi oraya doğru gidiyorum. Bu arada Pire'ye bir kaçta geldim? Dört buçuk falan da geldiğimde bir alışveriş merkezinde biraz vakit geçirdim. Sonra bir Lidl'e uğradım. Sumu akşam atıştırmalık ıvır zıvır aldım. Şimdi de gidiyoruz. Bakalım. İnşallah odur yani, benim tahminim o da. Çünkü geçen sefer buradaydı. Biz bütün her yeri dolaşıp bulamamıştık. So some departure. So Samos. Sorry. This is Chios. Evet, doğru tahmin. Bu sefer tutturdum Emre'cim. Geçen seferden deneyimli olunca.
Barlar var. Evet, İnsanlar yerlerde yatıyor. beş euro fazla vermesinler diye yerde yatıyorlar. Bunlar yerlerde. Kat. İşte böyle. İnsanlar burası numarasız yerler. Bu koltuklar numaralı yerler. Buralarda oturuyorlar. Mağazalar. Bu şekilde.